Büşra'yı çok severim. Benim üniversite arkadaşım. Ya ama sonrasında tabii işler istediği gibi gitmedi pek onun.
Sarp'ın biraz ihtiyacı olduğu için ben onu bu reklama açıkçası soktum.
Ha. Monte ettin yani. Biz işte sizinle falan görüştük, hani bu film yapalım falan. Benim de aklıma geldi, dedim ki yani bilinen de sevilen de birisi. Hani acaba o mu olsa falan diye. Sonrasında böyle Büşra beni çok yanılttı yani.
Tavırları birazcık yani böyle sanki ilk o çağrılmış falan gibi. Halbuki öyle bir şey yok. Ben yine insanlığımı yaptığımı düşünüyorum. Ajansla güzel bir diyalog kurduk biz hemen. Zaten çok seviyorlarmış beni. Sarp'tan çok şey kalmadı dedi.
O toplantıdaki halleri. Ben bir buluş yapıyorum. Herkes çok seviniyor. İşte yok Serdar abi öpüyor, tamam abi yeter diyorum. Çocuk yani kızın yanında çok şey olması falan diye. Sonra bir hırslanmış falan.
Yani canı sağ olsun. Neticede arkadaşımız, sektör, yani her gün yüz yüze bakıyoruz. Ben isterim onun da iyi yerlere gelmesini ama tabii tavırları falan, üslupları birazcık toparlaması lazım. Bakalım, kısmet yani.
4000 lira hesap gelmiş sete, sushi hesabı. Yani iştah yerinde. Ona çok sevindim bir defa. İştahın yerinde olmasına acayip sevindim. Bir 4 saat falan gecikti. Sorun değil ama o sırada biz Alihan'la ezberimizi falan çalıştık. Zaten filme de yansır yani. Filmi izleyince de görürsünüz.
Hayırlısı olsun yani. Neticede o da bir şekilde ekmeğini kazanıyor, kazansın. Ama yani hareketlerine dikkat etsin.
Ne denir ki yani, kimi istersin deseler böyle hani Büşra diye içinden çıkardı yani zaten.
Gerçekten benim için de aynı şey geçerli. Hatta bir ara başka bir arkadaş olacak gibiydi. Sarp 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 diye bastırdım yani.
Evet, önemli.
Oh.
Oh oh.
Bu setin gerçek yıldızı benim.
Lan!